AK Partili vekillere sormak isterim. Polis devletini aştık, artık devlet eliyle hackerlık mı yapmak istiyorsunuz diye soruyorum. Şu yasa nedir arkadaşlar? Siber güvenlik yasa teklifi nedir ya? Hakime sormaksızın e, insanların verilerine el koyma, arama, kopyalama yetkisi veriyorsunuz. Çok geniş bir Siber Güvenlik Başkanlığı yetkisi, kurul yetkisi tanıyorsunuz. Siber uzayda faaliyet yapacak deniliyor. Kritik altyapı, kritik kamu hizmeti kavramları getiriyorsunuz. Bunlar yoruma son derece açık. Sınırsız bir yetki getiriyorsunuz bir kurula, denetimi yok. Böyle bir şey olur mu? Demokrasinin neresinde var bu? Siyasi ağırlıklı bir kurul oluşturuyorsunuz, yandaşları dolduruyorsunuz. Benden önce de burada birçok e, milletvekili bir kitabı hatırlattı size burada. Bir yazarı hatırlattı. Bu yasa teklifi evet bin dokuz yüz seksen dört kitabını hatırlatıyor. George Orwell bin dokuz yüz kırk dokuzda ne yapmıştı? Bir sosyalist olmasına rağmen sosyalist ülkelerdeki aşırı katı yönetimleri de Stalinizmi de eleştiren bir insandır. Hakkaniyetli bir insandır. bin dokuz yüz seksen dört kitabını yazdı ve herkes ona dedi ki ya George, bu bin dokuz yüz seksen dörtte bu kadar da bir devlet zorbalığı olacak mı ya? Ya çok abartıyorsun dedi ama e, ona benzer hadiseler oldu. George Orwell doğruyu görmüştü. Hele ki George Orwell iki bin yirmi beş e, Türkiye'sini görseydi ne derdi biliyor musunuz arkadaşlar? Ya derdi, Erdoğan'ın Türkiye'sini vallahi ben de hayal edemezdim. Vallahi ben de hayal edemezdim. Bu nasıl bir baskı? Bu nasıl bir zorbalık? Bu nasıl bir faşizm derdi. Nedir ya? Bu nedir arkadaşlar? Resmen devlet eliyle hackerlık yapmak istiyorsunuz. İnsanların verisine çökmek istiyorsunuz. Hangi hukukta var bu? Kişisel verileri koruma kanunu ayaklar altına alıyorsunuz. Anayasayı ayaklar altına alıyorsunuz. Geniş veri toplama ve işlem e, e, kapasitesini yorumlayan e, bir takım yetkiler veriyorsunuz bu kuruma ve ondan sonra da birçok muafiyet yetkisi veriyorsunuz. Şimdi bakın, yargıyı muhaliflerin üzerinde bir sopa olarak kullanmak için bunu yapıyorsunuz. Ama şunu unutmayın, bakın zamanında da yargıyı sizin üzerinizde başkaları sopa olarak kullanmıştı. Ben ona da karşı çıkmıştım. üç yüz altmış yedi krizi yaşanmıştı bu mecliste. Vallahi de o zaman üç yüz altmış yedi krizine de karşı çıkmıştım. Şu anda başkaları üzerinde, işte Sayın İmamoğlu, bizim belediye başkanlarımız, tüm düşünce insanları, gazeteciler, yazarlar ve hatta Vedat Milor üstünde bile Demokles'in kılıcını dolaştırıyorsunuz. Kelleni alırım diyorsunuz. Ya arkadaşlar, aranızda tek bir hakkaniyetli insan yok mu ya? Vallahi size sorarım. Böylesine zorba uygulamalar, böylesine zorba yasa teklifleri, tek biriniz vicdanınız sızlamıyor mu arkadaşlar? Bakın aranızdan birisinin vicdanı sızladı. Sağ olsun. Saygıyla anıyorum. Sayın Mustafa Yeneroğlu içinizdeydi. Vicdanı sızladı ve bu e, e, antidemokratik tutumu e, protesto ederek ayrıldı aranızdan. İkinci bir kişi yok mu diye size soruyorum. İkinci bir kişi yok mu? Bakın, George Orwell'ın bir başka kitabı da var. bin dokuz yüz kırk beşte yazmış, Hayvan Çiftliği. Okudunuz mu arkadaşlar? Vallahi ben kaç kez okudum biliyor musunuz? Çok değerli bir kitap, müthiş bir kitap. Özgürlükçü bir insan, idealist bir insan. Gerçekten George Orwell değerli bir insan. Ee, işte sizin gibi e, yönetimlerde baskı, zorbalığın olduğu yönetimlerde neler olabileceğini orada anlatıyor. Bir takım ideallerle demokrasi, hukuk, A B uyum yasaları diyerek gelenlerin daha sonra nasıl katı bir yönetim, nasıl bir faşizm uyguladığını a, e, çeşitli mesellerle anlatıyor orada. Çok önemli, çok değerli arkadaşlar. Okumanızı tavsiye ederim. Vallahi ben hayvan çiftliğini okuduğum zaman kime?
Sayın Gergerlioğlu tamamlayın lütfen ve genel kurula hitap edin.
E ama bütün e, bu uygulamaları yapan sizsiniz. AK Parti iktidarı yapıyor.
Sayın Gergerlioğlu lütfen genel kurula hitap edin.
Bakın burada muhalefet, muhalefet olarak biz karşı çıkıyoruz. Ya AK Parti ve M H P yapıyor bu uygulamaları. Kime sesleneceğim? Muhalefet zaten bak habire yoklama istiyor ve e, durdurmaya çalışıyor. Bağırma oradan Bahadır Yenişehirlioğlu. Sabredeceksin. Bizim dediklerimize sabredeceksin burada, tamam mı? Sabredeceksin. Benim bütün söylediklerim doğru.
Sayın Gergerlioğlu lütfen genel kurula hitap edin.
Sen antidemokratik uyguları te- terk edeceksin.
Sayın Yenişehirlioğlu lütfen.
Bu ya, bu ya sabredeceksin.
Sayın Gergerlioğlu lütfen şahıslarla değil konuya ilişkin konuşun.
İşte, işte zorba ruhunuzun yansıması burada geliyor.
Lütfen genel kurula hitap edin.
Ben tüm örneklerle en güzel bir şekilde eleştiriyorum sizi. Söylediklerimde tek bir yanlışlık yok. Okumadıysanız George Orwell'ı bir okuyun, ne kadar haklı olduğumu göreceksiniz. Bir takım idealist düşüncelerle iktidara gelip ondan sonra hukuk